Abi sana niye sponsor olmuyorlar? Geliyorlar oğlum. Kumar siteleri geliyor sürekli. Kumar sitesi reklamı yapalım. Bilmem ne betle, bilmem ne promo koduyla gidip ailenin rızkını yiyebilirsin şimdi. Fuck yeah. Hem de yüzde elliye varan indirimle. Sitemize yirmi dolar yatırıp onu elli dolara katlamak mı istersin? Wow, too bad. Siteden sadece yüz dolara yakın çeke, çekebilirsin. Çek. Hepsi öyle kolpa. Kumar siteleri hepsi kolpa. Siteye yatır parayı. elli, aa helal olsun ya, parayı elli dolara mı katladın? Ama sana güzel bir şey diyeceğim. yüz dolar çekme limiti var. Ve PayPal. What? PayPal ülkende yok mu? Bok ye. <laughs> Evet. Gürkan'a diss atmıyorum oğlum. Herkesin kendi tarzı var. C S G O kumar siteleri ayrı yani. Bilmiyorum. Bana, bana etik gelmiyor çok fazla. I don't like it. Twitch'te çok fazla geliyorlar öyle. Ee, gerçek kumar sitesi. Şeyini koy, banner'ına logomuzu koy. E, dursun orada promo kod. Bir de yayında yarım saat oyna. Blackjack. Ha bu arada eğlenceli olacağını düşünmüyor muyum? Cidden düşünüyorum. Resident Evil'da bile yani yirmi bir oynayınca çok eğlenceli olmuştu. Ama yani gidip kimsenin yayında biz yapıyoruz diye reklamlayıp öyle. Yayında da şey diyemem yani. Hadi şimdi bak yayında gösteriyoruz siteyi, güzel yirmi bir oynayalım. Heyecanlı olur. Adamlar zaten siteyi kendi paralarıyla veriyorlar. Al sana oyuncak para diyorlar. Ama yani biri gider gerçekten dener yani sitede. Rezillik. Bir, biri benim yüzümden parasını kaybetmiş olacak. Böyle bir şey istemem yani. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. yirmi bir ile Blackjack aynı, biliyorum biliyorum. Zaten o yüzden söylüyorum. Yes. Bay, beyaz ağaç çok mu beyaz? Beyaz ağaç çok mu daha? Niye odun gazıyorum? Beyaz ağaçla e, aralar yapacağım şeye. Enes Batur'u evet, sürekli Enes Batur'un kaza yapmasını yazıyor Kerem. Kerem shut the fuck up. Gördüm bu arada. Geyik yapıyorsunuz da kötü bir şey oğlum. Kim hani tamam çocuğun içeriğini sevmiyorsunuz da kötü bir şey yani. Bayağı kötü bir kaza yani. Ama shut the fuck up Kerem. <laughs> No to racism. Evet. Kazı kazandan of ya, ben lisede deli gibi kazı kazan oynardım. Benim bir tane arkadaşım vardı lisede. En yakın arkadaşım hatta. Furkan. Ee, yayınları falan çok izlemiyor ama. Manyak abi. Çocuk o kadar şanslıydı ki okuldan Kızılay'a giderdik hep. Eleman yolda sürekli kazı kazan oynardı. on lirayla güne başlardı yani. Çocuğun Kızılay'a girişi on liraydı. Yemin ederim bak hiç dalga geçmiyorum. Ben oynardım. bir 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 çıkardı altı kere.
Sonra da bir bok çıkmazdı. altı kere boşu boşuna kazı kazan oynamış olurdum. Hep böyle altı kere beş kere falan. Bazen iki lira çıkardı. Rezillik rüsvalık. Güne on sıfır önde başlamak. Sıcı. iki bin, iki bin on iki falan ama. O zaman on lira yani dolar üç lira değil oğlum o zaman. Şimdi bak şimdi chat taktiği izle. Compact House oğlum. Size Compact House. Hmm, bir dakika ya. Hmm. Aynen tamam, doğru doğru. Going great. <laughs> Bu biraz sıkıntı çıkartacak. Çıkartacak mı? Hmm. Yok, çıkartmayacak. Çıkartacak. Nasıl çıkartacak? Bak. Çıkartacak. Çıkart. Kafam çarpıyor artık. Tatsız. Ee, bir adım önden başlasın o zaman. Bir adım önden başlatacak lüksümüz var bence. Kapat. Su götürmem lazım. Biliyorum biliyorum. Şu ara su olacak işte. Su olacak. Ee, şey olacak. Sınırsız su yaparız ya şuraya hemen. That's alright. İki taneli olsa olur mu? Olur bence iki taneli ya. Şurada tat, tatlı dururuz böyle brrrr. Sonra bir de brrrr. Şeker kamışı time. Şurayı da mı acaba yapsak? Ama burayı yaparsak asimetrik olacak. Ee, şu diğer tarafı da yapmamız gerekecek. Onu da yapalım. Böyle otuz iki taneli şeker kamışı tarlası. Niye uzunlamasına olmasın? İşte uzunlamasına daha iyi ya şu an. Fikrimi geri değiştirdim chat. Uzunlamasına yapıyoruz. Uzunlamasına. Going. Önemli olan işlevi abi. Bak. Evin alt katına yap. Yazık günah oğlum, hayvancıklar güneş alsın.
Bir dakika bir dakika. Burada su olacak. Burada su olacak. Burada su olacak. Otomatik farm olmuyor chat. Oluyor aslında. Şey koyarsan şu bir tane la, la, lamalingo Zamazingo var ya, detekliyor böyle bir yere gelince. Orada otomatik tıs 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 kesebiliyor da gerek yok, bunun zevki ayrı. Observer aynen öyle. Oyunun sürümü bir on altı. Senin ananı avradını ağlatmaya geliyorum şimdi. Gamer. Kılıç. Bir kılıç. Bir kürek. Bir şey. Bir kılıç darbesi daha. Gamer. Nice. Sonsuz su yapacağız. Sonsuz su. Kürek nerede? Thank you. Su koyacağın yere merdiven koy, suya düşmemiş olursun. Güzel bir fikir. Slab yapacağım ya ben suyun üstüne direkt. Uyumayalım ya. Gece daha güzel oluyor shader'dan dolayı. Kovaya kürek dedin. Ya benim artık Türkçe bilmediğimi bilmeniz lazım chat. Böyle olmuyor mu? Böyle oluyor lan. Ha işte. Bak. Infinite water. Kaan best English. <laughs> Abi su gözükmüyor. Var var. Ben sana temel... Ya zombi gerçekten siktir git ya. Çok affedersiniz chat. Git lan buradan. Ayı. Shader pack adına ünlem Shader. Git buradan. Fuck out of here. Tamam uyuyacağım ya. Üf. Bir boşluk bıraktım mı nasıl? Bu R T X değil oğlum. Benim R T X kartım yok. Bu Path Tracing kullanması lazım. Ama bunun da. Sonunda bir boşluk bıraktım da bir şey olmaz galiba. Ya da bir dakika dur dur. Ona çözümüm var. I got this chat. Hı.
<laughs> Ee, bir dakika. Biraz problem çekiyoruz. Arkadaşlar merhaba. Biraz sıkıntılar çekiyoruz. He, şimdi şöyle bir şey var. En alttan kesmeyeceğim ben bunları hep. En alttan kesmeyeceğiz. Zoink. Bence bu kadar yeter de artar bile. Abi sen abi misin? Ben abiyim, merhaba. Küçük bir başlangıç. Ama işler büyüyecek. İçeri hayvan gibi su girecek değil mi şimdi? Hmm. Su var değil mi böyle? Bir dakika dur ya. Buna gerek yok. Ben böyle sevmiyorum. Hmm. That's hot. Böyle olsun ki kökünü kesmeyelim. Gamer brain. Hmm. Aralarında boşluk mu bırak? Gerek yok ya. Ama gene böyle gidip kesmem lazım zaten. Bir dakika, bu da sıkıntı ki. Ee, bu da sıkıntı, bir dakika. Bu benim istediğimi vermez. Zor olur bu. Gamer Brain biraz patladı chat. Bizim bu hizadan zortlamamız lazım. İlk yaptığım iyiydi ya, bence de ilk yaptığım biraz daha iyiydi. Koyalım şunu. Ekmek sayısı sıcı sıcı.
Yayıncının dinlediği müziğe kötü dedim diye izleyicilikten reddedildim Buruk, şu müziği açar mısın arkadan, slow çok iyi.
Teşekkür ederim tızın cömertliğin ötürü. Ama D M C A'lisi açamam. Ekmek ya valla sıcı sıcı yani. Soru işareti koyamıyorum arkadaşlar. Bana bir soru işareti atar mısınız? Klavye Türkçe.
Bana bir soru işareti. Canınızı yerim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. El ele. Nice. We got this. Erik Satie değil mi oğlum bu? Erik Satie miydi lan bu? Debuzi ile Erik Satie hep e, gene raid atıyor. Yok, raid değil bu. Bu soru işareti. Telifli olabilir ama. Bence nice ya. Bence works out. <clears throat> Orçay şu an sürekli abi şu adamı ilahlaştırmayın diyor şu an gözümün önünde. Niye attın ki bu şarkıyı? Ayıp değil mi? Yeter, sus Ömer. Şu adamı ilahlaştırmayın demeyin. Artık yeter. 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 Okey. Böyle bunun ortasına gireceğiz. Brrrr.